Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only there with me. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Merhaba sevgili Akdeniz Haber Merkezi izleyenleri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Antalya'nın Serik ilçesinden sesleniyoruz. Genç bir kadın girişimcimiz olan Nehir Organizasyon'un konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Gülcan Durmaz bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk öncesi biraz tanıyabilir miyiz? Nehir Organizasyon kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Bu sektöre nasıl atıldık ve bu başarı öyküsü ne zaman başladı?
Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Nehir Organizasyon çok yeni bir firma. Daha bir buçuk iki ay oldu açalı. Haziran bir itibariyle bu firmaya başladık. Ee, çok yeniyim sektörde. Çok fazla e, bu konuyla ilgili bilgi veremem ama e, şöyle söyleyeyim. E, kadın girişimciler olarak bence çok e, aslında bir tık daha ilerideyiz. Şöyle söyleyeyim. Bizim sektörümüzde kadın olarak çalışmak daha kolay. Yani daha e, nasıl anlatayım?
Kadınlar çünkü tuttuğunu koparıyor. Her şeye eli yatkın, meziyetli olduğundan dolayı.
Biraz kadınlarla ilgili bir zaten e, bu konseptlerimiz hep kadınları seçiyor zaten. Biz de e, anlaşıyoruz daha doğrusu. Müşteri ilişkisi olarak kadınlarla daha iyiyiz.
Süper. Nehir ismi kızınızdan geliyor.
Evet, kızımın adı. Onun şansına uğruna için açtık. Şu an.
Kısa zamandır da burada faaliyet göstermeye, hizmet vermeye devam ediyoruz. Pekala. Şimdi burada sunulan hizmetler, yapılan işlemler neler? Bize kısaca bahseder misiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, evlilik hakkında her şey var aslında burada. Ee, kız isteme, söz, nişan, işte diğer evlilik teklifi organizasyonları olsun, bebeklerle ilgili çocuk doğum konseptleri, e, doğum günleri, diş buğdayı, de- bebek mevlütleri, bu tür diğer konseptler hepsinde genelde yanınızda olmaya çalışıyoruz.
Tüm konseptleri kapsadığından dolayı açılışların da konseptlerini yapabiliyorsunuz tabii ki.
Evet, tabii ki açılışları da aynı şekilde firma açılışları, şirket açılışları hepsine katkıda bulunuyoruz.
Süper. Pekala. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört trendleri nelerdir Gülcan Hanım?
Genellikle e, evlerde artık nişanlar yapılmaya başlandı. Açık fazla nişan yapılmıyor. Bunun için de değişik konseptler istiyorlar. E, tabii ki herkese aynı konsepti yapamazsın. Herkes farklı konsept istiyor. Bunun için çeşitlendirme gerekiyor.
Çeşit çeşit. <laughs>
Ekran başında bizi izleyen e, izleyicilerimize, evlenecek olan, sürpriz yapacak olan, tüm konseptleri kapsayacak olan kişilere renk tonları nelerdir en çok tercih edilen?
Genelde renk tonlarımız beyaz ve yeşil ağırlıklı oluyor. Genelde fresh renkler bu sene moda. Bir dahaki sene de daha zaten büyük ihtimalle aynı şekilde gidecek. Çok fazla karmaşık renkler kullanılmıyor.
Pekala, sizi rakiplerinizden yani diğer organizasyon firmalarından ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Ee, şöyle, beni neden tercih etmeliler? Ee, daha çok anlayış gösterebileceğimi düşünüyorum çiftler hakkında. Çok gencim ben de aynı şekilde onlara da <laughs> bu konuda yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Budur yani diğer organizasyonculardan ayrılabilecek özelliğim budur belki de.
Harika. Pekala, ileriye dönük hedeflerimize geçmeden önce bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör. İnsanların en özel anlarına tanıklık ediyorsunuz, şahitlik ediyorsunuz. Karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Karşılaştığımız sıkıntılar çok fazla kararsızlık oluyor genelde. Karar veremiyorlar. Ee, bu da bizi çok fazla yoruyor açıkçası. Gün içinde on kere konsept değiştirebiliyoruz <laughs> bir kişi için. <laughs> Ee, bu da bizi hem e, şey tempo olarak yoruyor hem de malzeme tedariği olarak çok yoruyor.
Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra kadın girişimci olarak sizleri nerelerde göreceğiz Gülcan Hanımcığım?
Şöyle söyleyeyim, bir iki sene sonra e, açıkçası birkaç tane daha şehirde düşünüyorum kendimi. Sadece burası için değil, biraz daha büyütmek istiyorum işimi. İnşallah nasip olur diye düşünüyorum.
Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve Antalya Serik halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Ee, şöyle söyleyebilirim, kimse korkmasın. Ee, yardımcı oluyorlar. Gerek devlet, gerek e, eş, dost, akraba diyeyim. Yeni girişimci, yeni çalışan herkese, özellikle kadın girişimcilerimize çok iyi destekler var. Bunlardan faydalanıp korkmadan e, bir yola girmelerini tavsiye ederim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Nehir Organizasyon olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum Gülcan Hanım.
Çok sağ olun. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Evet sevgili Akdeniz Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Antalya'nın Serik ilçesinden seslendik. Nehir Organizasyon'un konuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız, en renkli konseptlerden yararlanmak istiyorsanız, bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. En güzel anlarınıza tanıklık etmek için Gülcan Hanım burada diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.